Merhaba, ben Dide Berk Aparı. Meditasyona geçmeden önce sana meditasyonla ilgili birkaç küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Bu meditasyonu dinlemeden bilinçaltı kayıtlar ve hayatına damgasını vuran o seçim videosunu izlemeni tavsiye ederim. Meditasyonu oturarak yapmanı isteyeceğim. Fakat oturduğun zemin çok yumuşak bir zemin olmasın. Oturma kemiklerini hissediyor olman bu meditasyon için önemli. İster zemine, ister sandalye gibi daha yüksek bir yüzeye oturmayı tercih edebilirsin. Ama dik bir omurgada olduğundan emin ol. Ve meditasyon boyunca burnundan serbest ve rahat nefesler alıp vermeyi unutma. Düalitede denge, köklen ve özgürleş meditasyonu. Derin, güzel bir nefes al şimdi. Ve nefesini verirken yavaşça kapat gözlerini. Ve birkaç serbest, rahat nefes alıp ver. Dikkatin, tüm odağın nefeslerinde olsun. Kendi nefes hızında, zorlamadan, değiştirmeden güzel nefesler. Ve izin ver, yanında getirdiğin her ne varsa dışarıda kalmasına izin ver. Zihninle, bedeninle, nefesinle, anın içinde, tamamen anın içinde kalmaya davet et kendini. Ve yavaş yavaş gevşemeye başlasın bedenin. Ayakların, bacakların, kalçan, omurgan boyunca tüm sırtın, karnın, göğüs kafesin, omuzların, kolların gevşesin. Tüm bedeninin ağırlığını yavaşça bırak. Ve boynun gevşesin. Çenen gevşesin özellikle. Bırak, yönetmeyi bırak. Kapalı gözlerin, kapalı gözlerinde bakışların gevşesin. Ve tüm mimikler silinsin yüzünden birer birer. Belki ağzının dişlerin aralanacak hafifçe. İzin ver onun da aralanmasına. Ve başın da rahatlasın, gevşesin. Ve oturduğun zemini hissetmeye başla şimdi. Oturduğun zeminin, oturma kemiklerinle, o iki küçük kemikle bağlantısını hisset.
Derin, rahat, güzel nefeslerlesin. Ve hisset, oturma kemiklerinin zeminde yarattığı baskıyı hisset. Ve zeminin verdiği tepkiyi hisset. Ve oturduğun zemin bir toprakmış gibi ve sen de kocaman, gelişmeye yüz tutmuş büyük bir ağaçmışsın gibi. Yavaş yavaş oturma kemiklerinin zemine doğru kök saldığını hissetmeni istiyorum. Önce iki dal. Biri bir oturma kemiğinden, biri oturma kemiğinden çıkıyor ve uzuyor zemine doğru, hisset. Ve dallar, dallara ayrılıyor önce. Ve sonra o dallar da başka başka dallara ayrılmaya başlıyor. Aynı bir ağacın kökleri gibi dal dal ayrılıyor senin de köklerin zeminin içinde. Ve gittikçe genişliyor, gittikçe genişliyor. Ve genişledikçe çok daha güçlü tutuyor toprağı, zemini hisset. Genişliyor dalların. Her bir dal daha ince, daha küçük dallara ayrılıyor şimdi. Ve sen olduğun yerde sabit, olduğun yerde köklenmiş ve güçlü hissediyorsun, fark et. Ve genişlet köklerini her bir yöne, her bir yana doğru olabildiğince geniş, olabildiğince güçlü bir şekilde tutun. Genişlesin, güçlensin iyice köklerin. Ve yeterince yayıldığında köklerin toprağın içerisinden aynı bir ağacın beslenmesi gibi yavaş yavaş beslemeye başlayacak seni. Kırmızı, ılık, Akışkan bir his. Yavaş yavaş köklerinden bedenine doğru dolmaya başlayacak. Kırmızı, ılık ve akışkan bir şekilde. En uç köklerinden başlayacak önce. En ince dallarından köklerinin. Ve sonra yavaş yavaş daha kalın dallara doğru ilerleyecek. Yavaş yavaş dolmaya başlayacak köklerine. Bu kırmızı, ılık, akışkan sıvı. Ve geçtiği her yerde, köklerinde hissetmeye başlayacaksın. Gücü, güveni, sabitliği. Isınmaya başlayacak köklerin onun ılıklığıyla. Yavaş yavaş. Ve gittikçe daha kalın dallara doğru ilerleyecek. Gittikçe daha kalın dallara doğru ilerleyecek bu akışkan sıvı. Ve oradan oturma kemiklerine ve oturma kemiklerinden yavaş yavaş bedenine doğru dolmaya başladığını hissedeceksin. Kalçan, bacakların yavaş yavaş ısınıyor o kırmızı akışkan sıvıyla ve sen güveni çekiyorsun topraktan, sabitliği ve gücü çekiyorsun topraktan, hisset. Ve bedenine doğru dolmaya başlıyor. Akışkan, sıcak ve güvenli bir his. Ve ısınmaya başlıyor bedenin. Bedenin ısınıyor. O akışkan, kırmızı, parlak sıvıyla doldukça güveni hissediyorsun, gücü hissediyorsun içinde. Bacakların, ayakların, parmaklarının en ucuna kadar dolmaya başlıyor. Ve omurgan boyunca daireler çizerek üst bedenine doğru ulaşmaya başlıyor bu sıvı. Hisset. Ve belki ilerledikçe daha da saflaşıyor, daha da aydınlanıyor, daha da parlıyor bedenin içerisinde gezerken. O kırmızı, parlak, o güven dolu sıvı hisset. Ve bedeninin de o güveni, o gücü, o parlaklığı hissetmesine izin ver.
Ve köklerin büyük şimdi. Köklerin güçlü. Ve sen tamamen güvenle dolusun şimdi. Besleniyorsun, şifalanıyorsun ve güvenle doluyorsun, güçle doluyorsun. Ve omuzlarından yavaş yavaş özgürlüğe doğru uzamaya başlıyor dalların. Omuzlarından, başının tepesinden, kollarının üst kısmından yavaş yavaş çıkmaya başlıyor ağacının dalları. Önce birkaç dal, gövdeyle bütün gibi daha kalın ve sonra bu dallar dallara ayrılıyor. Daha ince dallara ama daha geniş, daha özgür, gökyüzüne doğru uzayan daha ince dallara. Ve onlar da daha incelerine, daha incelerine ayrılıyor. Ve genişliyor dalların, genişliyor. Gökyüzüne doğru, o engin maviliğe doğru ve o güneşin aydınlık, güzel, saf enerjisine doğru uzuyor. Ve dallarında yapraklar oluşmaya başlıyor. Güzel yapraklar. Canlı, güzel, bir sürü yaprak. Ve tomurcuklanmaya başlıyor dalların. Çiçeğe durmaya, yavaş yavaş açmaya başlıyor çiçeklerin. Beyaz, güzel çiçekler, mis gibi kokusuyla yavaş yavaş doldurmaya başlıyor dallarını, fark et. Ve açan bu çiçekler tüm saflığıyla, tüm temizliğiyle, tüm güzelliğiyle o gökyüzünün sonsuz, engin ve özgür mavisine dönüyorlar yüzlerini. Özgürlüğe doğru dönüyorlar. Ve yavaş yavaş taşımaya başlıyorlar dallarına. Akışkan, saydam ve serin bir enerji hisset. En ince dallarına ulaşıyor önce.
Ve serinlemeye başlıyor dallar. Özgürlüğü hissetmeye başlıyor. Hafifliği. Ve yavaş yavaş daha kalın dallara. Ve oradan daha kalın dallara. Ve yavaş yavaş başının tepesinden, omuzlarından gövdene doğru akmaya başlıyor. O saydam, serin, o enerji aydınlatıyor bedenini yavaş yavaş, serinletiyor, hafifletiyor ve özgürleştiriyor, hisset. Başın, boynun, omuzların ve kolların o saydam bir kristal gibi parlak. O aydınlık, o güzel enerjiyle dolmaya başlıyor. Ve hafiflediğini hissediyorsun, serinlediğini ve özgürleştiğini hissediyorsun şimdi. Ve o saydam, parlak ve serin enerji omurgan boyunca spiraller çizerek aşağıya doğru ilerlemeye başlıyor şimdi. Fark et. Serinletiyor geçtiği her yeri. Hafifletiyor ve özgürleşmeye başladığını hissediyorsun. Bir bulut gibi, bir kuş gibi hafif, özgür bir enerji bu. Ve köklerinden aldığın o kırmızı, o güçlü, o ılık, o güven dolu enerji spiraller çizerek omurgan boyunca yukarıya doğru yönlenirken o serin, o saydam, o özgür enerji omurgan boyunca spiraller çizerek aşağıya doğru ilerliyor. Ve birbirinin içerisinde dans ederek, birbirlerinin etrafına sarılarak, tam bir uyum içinde, tam bir ahenk içinde dans eder gibi dolduruyorlar tüm bedenini.
Ve sen köklerinden aldığın o enerjiyle tamamen güvende, tamamen sağlam ve güçlü hissediyorsun kendini. Ve dallarından aldığın o saydam, o serin, o parlak enerjiyle tamamen özgür, tamamen genişlemiş ve tamamen, tamamen huzurlu hissediyorsun kendini. Ve dengeleniyor iki enerji bedeninin içerisinde. İkisi de birbiriyle uyum içerisinde. Şifalandırıyor bedenini, şifalandırıyor ruhunu, fark et. Güvende, güçlü ve sağlam, genişlemiş, özgür ve hafif hissediyorsun kendini, fark et. Fark et bu hislerin uyumunu. Fark et güvende olduğunda tamamen özgür olduğunu. Fark et. Ve yavaş yavaş, yavaş yavaş dalların toplanmaya başlıyor tekrar. Çiçekler tomurcuklarına, oradan dallarına, yapraklar dallara ve en ince dallar daha kalınlarına doğru yavaş yavaş toplanıyor. Ama enerjisi bedeninde, enerjisi seninle bir ve bütün ve senin içinde hala. Ve dalların bedeninin içerisinde kısalıyor, küçülüyor ve kendi beden sınırlarına dönüyor tekrar. Başın, omuzların. Ama akan enerjiyi hissediyorsun hala. Saydam, serin ve özgür enerjiyi hala hissediyorsun bedeninde. Ve köklerin toplanıyor yavaş yavaş topraktan. En inceler daha kalınlara ve daha kalınlara ve gövdene doğru kısalarak. Ama enerjiyi hala bedeninin içerisinde tutmaya devam ederek toplanıyor köklerin. Ama bedeninin içerisinde hala o kırmızı, o güçlü, o güvende O sağlam hissettiren hisler akıyor hala bedeninin içerisinde bir şelale gibi tüm bedenini yıkamaya devam ediyor. Her iki histe. Hisset. Ve oturma kemiklerin de kendi sınırında şimdi. Ve sen kendini güçlü, güvende ve sağlam ve özgür ve hafif ve genişlemiş hissediyorsun. Tüm hisler bir uyum içerisinde. Ve sen biliyorsun tüm bu hisler senin içinde, senin merkezinde. Hisset. Ve yavaş yavaş bu hisleri taşımaya devam ederken yavaş yavaş nefesine doğru odaklanmaya başla tekrar. Aldığın, verdiğin nefesleri hisset tekrar. Aldığın, verdiğin nefesleri. Ve bedeninin sınırlarını hissetmeye başla tekrar. Olduğun odayı hisset. Fark et. Ve el parmakların, ayak parmakların yavaş yavaş başlasınlar kımıldamaya. Uyanmaya başlasın bedenin. Derin, güzel bir nefes al ve bir gülümseme yerleştir yüzüne. Ve nefesini verirken yavaşça aç gözlerini. Hoş geldin. Ne zaman köklenmeye, şifalanmaya ve özgürleşmeye ihtiyacın olursa bu kaydı dinleyebilirsin. Veya en az 21 gün boyunca bu kaydı dinleyerek hayatının merkezinde bu hislere yer açabilirsin. Eğer meditasyonumu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve diğer paylaşımlardan haberdar olmak için takip etmeyi unutma. Şifa olması niyetiyle.